Selamlar gençler, sıfır kod bilgisiyle internetten para kazanma serimizin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Chrome eklentileri oluşturarak nasıl aylık 1000 dolar civarında para kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Haydi detaylarına geçelim. Serimizin 3. videosuyla da sizlerleyim arkadaşlar. Bundan sonra zaten bildiğiniz üzere artık ücretsiz bir şekilde para kazanma videolarının yanında sıfır kod bilgisiyle eklentiler veyahut da farklı şeyler yaparak nasıl para kazanabiliriz bunları da sizlere göstermeye çalışıyorum. Bugünkü videomuzda ise Google Chrome'da nasıl eklenti yapıp bunu paraya dönüştürebiliriz veyahut da sıfır kod bilgisiyle eklenti nasıl yapabiliriz sizlere bunu göstereceğim. Bunun birden fazla yöntemi var. Ben ancak en basit haliyle sizlere göstereceğim arkadaşlar ve yapması maksimum 5 dakikanızı alacak. Devamında tabii ki de özelleştirmesi size kalmış. Ben temelde nasıl oluşturabilirsiniz, bunu nasıl kullanıma koyabilirsiniz bunları size göstermek istiyorum. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına yazıp videoyu like atıp bir de like attıktan sonra hype butonuna basarsanız çok sevinirim. Bu tarz destekler gerçekten önemli oluyor. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım, artık konumuza da geçebiliriz. Şimdi bugün yapacağımız şey Chrome eklentisi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Chrome'da mağazalar kısmı var ve üst tarafta ise burada da eklentileri görebiliyoruz. Sizlere şimdi bu eklentilerin nasıl yapılabildiğini ve en basit şekilde nasıl kodlama bilgisi olmadan kullanabileceğimizi sizlere göstereceğim. Şimdi bunu kullanabilmek için iki tane yapay zeka ihtiyacımız var. Bir tanesi ChatGPT, diğeri ise DeepSeek R1 yapay zekasına ihtiyacımız var. Aslında ChatGPT'ye ihtiyacımız yok. Doğrudan DeepSeek'i kullanacağız ancak ChatGPT'den şöyle bir şey isteyeceğiz. Şimdi ben yapacağım eklentiyi biliyorum ancak sizin aklınızda belki bir eklenti yoktur. Onun için şöyle bir prompt yazıyoruz. 2025'te en çok talep görecek basit Chrome eklentisi fikirleri nelerdir? Kullanıcıların günlük problemlerine çözüm sunan, kodlaması kolay. Bu tarzda bir metni hazırlayıp ChatGPT'ye gönderiyoruz. Bize hemen cevaplar vermesini bekliyoruz. Bayağı bir tane çıkardı. Benim burada kullanacağım ise SEO ve web analizi ile ilgili temel bir tane eklenti oluşturmak arkadaşlar. Siz buradan farklı fikirler alabilirsiniz. En kolayı neyi yapabiliyorsanız veyahut da siz neyi geliştirebileceğinizi düşünüyorsanız, nelerin kullanılabileceğini düşünüyorsanız onları buradan alıp kullanabilirsiniz veya belki sizin de ihtiyacınız olan şeyler vardır. Bunları sizler de yapabilirsiniz. Şimdi ben SEO ve web analizi kısmında ne kullanmak istiyorum? Mesela şöyle en basitinden göstereyim. Bu benim kendi sayfam. Bu sayfamda H1 başlıkları, H2 başlıkları, meta açıklaması gibi verileri hızlı bir şekilde görmek istiyorum. Bunda mesela atıyorum Moz'un aracını kullandığımda sayfanın başlığı, meta açıklaması, meta keyword'ü, H1 ve H2 yapılarını ben buradan hızlı bir şekilde görebiliyorum. Ancak ben bunu Moz aracını kullanarak yapıyorum. Moz'dan değil de ben kendi eklentimden yapmak istiyorum. Bunu peki nasıl yapabiliriz? Bunu da hemen sizlere göstereyim. DeepSeek'e geliyorum. Siz buradan atıyorum fikri aldınız. Bunu DeepSeek'e şu şekilde iletiyorsunuz. Burası önemli, işte açıklama kısmını bırakıyorum. Buradaki metni doğrudan sizler de kullanabilirsiniz. Ne yazdık? Manifest v3 ile uyumlu aktif segmentteki web sitesine, bu benim için geçerli. Siz devamını farklı yazmanız gerekiyor. Web sitesinin title'ını, meta description'ını ve H1, H2 başlıklarını analiz eden bir Chrome eklentisi kodu yaz. Sonuçları pop-up.html'de tablo şeklinde göster diyoruz. Bunu açıklama kısmına bırakıyorum. Bunu sizler de kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu yapacağım ve ekstra hiçbir şeye dokunmayacağım arkadaşlar. Oluştur butonuna basıyorum. Hemen artık deepseek R1 yapay zekasını düşünmesini bırakıyorum. Hemen burada düşünsün ve bize güzel bir kod yapısı oluştursun. Buraları sizler için hızlandırıyorum.
Kodlama aşaması tamamlandı. Sizlere de hızlı bir şekilde burayı göstermeye çalıştım. Yaklaşık 3-5 dakika sürdü. Ben ekstra hiçbir şey yapmadım. Peki buradan sonra ne yapıyoruz? Burası da önemli kısım. Masa üstüne geliyoruz. Benim masa üstüm birazcık karışık olabilir. Kusura bakmayın. Hemen burada mesela Mutabi diye dosya klasör ismi oluşturdum. Bunun içerisine girip bir tane yeni metin belgesi oluşturacağım. Bunu arkadaşlar hiçbir şeyiniz yoksa diye oluşturuyorum. Visual Studio'yu kullanarak kodlar üzerinde değişiklikler yaparak da devam ettirebilirsiniz. Ancak ben sıfır bilginiz var ve hiçbir şeyiniz yok olarak ilerletiyorum. Buradaki kodumuzu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Dosya deyip farklı kaydet diyoruz ve buradaki ismini alıyoruz. Manifest.json olarak kaydedeceğiz. Metin belgesi değil tüm dosyalar deyip kaydet butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya manifest.json dosyamız oluşturuldu. Devam ediyoruz. Popup.html dosyamızı kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Farklı kaydet dedik. Popup.html yazısını buradan kopyalıyoruz. Aynı şekilde burada yine tüm dosyalar olarak buraya kaydettik. Ve son olarak da popup.javascript kodunu da kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Aynı şekilde farklı kaydet dedik ve popup.javascript'i de buraya yazıp kaydet butonuna basıyoruz. Buradan sonra bir tane de yapacağımız şey var. Service.worker JavaScript dosyası. Bunu bazen veriyor, bazen vermiyor arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da bir kaydedelim. Farklı kaydet deyip service.work JavaScript dosyasında kaydet dedim. Dediğim gibi bazen veriyor, bazen vermiyor. Değişiklikler olabiliyor arkadaşlar. Şu anda aslında aşamamız tamamlandı. Buradan sonra nasıl kullanabileceğimizi buradan anlatıyor. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Chrome Extension kısmına geliyoruz. Burada sağ üst tarafta geliştirici modu kısmı var. Burayı aktif etmeniz gerekiyor. Sonrasında paketlenmiş öğeyi yükle diyoruz. Buradan dosyamızı seçiyoruz. Mesela Mutabi dosyasıydı. Klasörü seç dedim ve şu anda gördüğünüz gibi analiz aracımız gelmiş oldu arkadaşlar. Sayfa analiz aracı olarak burada gözüküyor. Hemen sayfama geliyorum. Buradan aktif ediyorum. Tıkladığımda bakalım, gördüğünüz gibi arkadaşlar içerik ve diğer şeylerin bana gösteriyor. Ancak Türkçe karakterlerde bazı hatalar var. Bunu da yine yapay zeka yazıp düzelttirebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi yaklaşık 3-5 dakika içerisinde tamamen bize özel burada bir eklenti geliştirmiş olduk. Meta açıklaması var. Sayfamızın başlığı var. H2 başlıklarımız var ve H1 başlığımız da burada bulunuyor. Bütün detayları burada görebiliyoruz arkadaşlar. Peki buradan nasıl para kazanabiliriz? Diğer nokta ise burası. Eklentiyi geliştirdik. Hiçbir kod bilgisi olmadan yaptık. Buradan devamında neler yapabiliriz? Sizlere bunun fikirlerini hızlı bir şekilde vereyim. Birinci yöntem, siz buraya belki bir light sürümünü verip insanlara premium sürümünü sattırabilirsiniz. Aynı burada da olduğu gibi. Bakın mesela burada on page kısmını görmek istiyorum ancak gördüğünüz gibi Moz Pro'da premium üyeliğini almamı istiyor. Siz bunu insanlara ücretli bir şekilde satabilirsiniz. Atıyorum 1 dolar olabilir, 2 dolar, 3 dolar, 5 dolar. Bu sizin pazarlama stratejinize bağlı. Ancak burada iyi bir şekilde eklentiyi geliştirmeniz gerekiyor. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise şu: Fiverr'a gelin, birçok insanın eklenti geliştirdiğini görebiliyorsunuz. Eklentilerin ne kadara satıldığını da çok açık bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. 80 euro olsun, 100 euro olsun, 300 euro olsun, 50 euro, 6 euro da var, 10 euro da var. Siz de burada eklentilerinizi oluşturup insanlara satabilirsiniz. Bakın seviye 1 6 eurodan 93 tane satış yapmış. Yani yaklaşık 600 euroyu seviye 1 insan bile kazandığını görebilirsiniz. Yani burada çok komplike şeyler değil Ancak geliştirmek istediğinizde aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Bu da ikinci para kazanma yöntemiydi. Üçüncüsü ise şu şekilde. Mesela burada gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde reklam çıkmıyor. Ancak burada Google Ads'i bağlayıp reklamları insanlara gösterebilirsiniz. Veyahut da farklı reklam eklentilerini buraya bağlayıp yine reklamları gösterip para kazanabilirsiniz. Bunda yine DeepSeek'e gelip ben buraya reklam eklemek istiyorum ve benzeri şekilde detaylandırıp ekleme işlemlerini de yapabilirsiniz. Videomuz da bu şekilde. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.